Herkese günaydın. Şimdi sabah kahvemi içerken aslında zaten kendimiz için hazırlayacağımız bir tarifi sizinle paylaşmak istedim. Bu tarif badem sütü tarifi. Normal sütün ne oldu? Suyu mu çıktı? Tabii ki çıkmadı. Birçok insanın inek sütüne intoleransı var. Olmayanların da birçok sebebi oluyor. İşte aman süt beni şişiriyor, gaz yapıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor falan deyip işte birazcık daha antin kuntin sütleri tercih ediyoruz. Bazen de sadece keyfi tercih edebiliyoruz. Tabii vegan veya vejetaryen olanlar için de bu bir keyif değil, bir zorunluluk haline geliyor. Badem sütü çok lezzetli bir şey. Biz çok seviyoruz. Fakat marketten aldığınız zaman sütün arkasına bir bakıyorsun. İçinde sadece yüzde iki badem var. Onun haricinde bir sürü katkı maddesi, işte şeker, koruyucu, ıvır zıvır bir sürü şey var. Daha sağlıklı bir şey içiyorum derken aslında daha ne olduğunu bilmediğimiz bir şey içiyoruz. Ve evde badem sütünü hazırlamak çok kolay. Kahvemizi içerken bir yandan da sütü hazırlayalım dedik. Çünkü zaten çok kolay. Size aşamalarıyla göstereceğim. Bir bardak çiğ badem. Çiğ olması önemli çünkü tuzlu veya kavrulmuş bademden ne kadar sağlıklı bir badem sütü çıkar bilmiyorum. Bir bardak çiğ bademi bir kasenin içine boşaltıyorum. İçine de üzerini kapatacak kadar su ekleyip yani beş altı saat durması yeterli. Çok böyle sekiz on saat de durmaması lazım. Çünkü o zaman badem böyle bozulup çürüyor gibi oluyor. Güzel olmuyor. Bunlar şimdi burada birazcık bekleyecek. Biz diğer işlerimizi halledeceğiz. Sonra ikinci aşamasında görüşürüz. Ya kahvemi unutmuşum.
Hadi bir şeyler de.
Bunlar bayağı yumuşamışlar. Şu anda aslında bunları yememem lazım. Çünkü birazdan blender'a atacağım ama şu bir tanesini şöyle kabuğunu soyup bayağı yumuşamışlar. Bunun içinde duran suyunu bir değiştiriyorum. Bir süzgeçten geçirip. Süzgecimiz de o kadar komik ki. Neyi?
Portakal sıkacağını.
<laughs> Evimizde normal süzgeç olmadığı için portakal suyu sıkacağının süzgeciyle şöyle bademlerimi bir en azından sudan geçireceğim. Tekrar. Bademlerim şimdi akpak oldu. Bu turda ihtiyacım olan malzemeler: yıkanmış bademlerim, içme suyu ve blender. Ve değil, en önemlisi de bu, bu nedir bu böyle. Aslında bunun yerine bir tülbent olsaydı daha kolaydı. Blender'dan geçirdikten sonra bademlerin suyunu sıkmak için böyle bir şeye ihtiyacımız olacak. Bizde tülbent olmadığı için böyle bir içinde galiba defter vardı bunun. Böyle bir şey buldum ama suyu içinden güzel geçiriyor. O yüzden ben bunu kullanacağım. O yüzden siz de herhangi bir şey kullanabilirsiniz.
Merak etmeyin, yıkadık onu.
Evet, yıkadık az önce ellerimizle. Bir bardak bademdi bu. Bir bardak bademi Şunu atayım kimse görmeden. Bunu tamamen göz kararı da yapabilirsiniz. Ama elimde bir ölçü olsun derseniz bir bardak bademe üç bardak su şeklinde düşünebilirsiniz. Şimdi buradan fışkırmaz değil mi? Tamam. Şu herhalde içi sıkılacak şey mi şeklin şu?
Evet, o.
Bundan, bundan yapacağız yani.
Bence ondan yapacağız.
Tamam işte bir şeyle karıştıracağız. Neyse her şey yolunda. Süt oluyor, görüyor musun? Olmuştur herhalde.
Oldu bence.
Ya bunun içi böyle kıtır kıtır kalacak bu arada. Zaten o yüzden süzeceğiz. Tamam. Şimdi e, bunu buradan direkt böyle yapamayacağıma karar verdik. O yüzden daha geniş bir tencere alıyorum. Sonra tencerenin içinden aktaracağım. Şimdi kazasız belasız.
Evet. Önce kapağını açarsan.
Buraları keseceğim işte. Bülent, bunu görmen lazım.
Bildiğin süt mü? Bayağı süt.
Bu arada içindeki taneler asla çöp olmayacak. Onları yine sabahleyin yulafa, mulafa ya da böyle kaşık kaşık bile tüketebiliriz. Şunu görüyor musun? Bayağı inekten sağma deneyimi şu an. <laughs> Bülent çok iyi oldu ama gerçekten.
İnekten süt sanma.
Ya gülüyorsun ama.
Söylemi. <laughs> Hayatımız böyle. Çeşitli komiklikler. Onları da sakla.
Bu evet, kalan badem artıklarını tabağa geri koyuyorum.
Ondan makaron yapılır mı acaba? Nasıl aktaracağım konusunda bir fikrim yok ama.
Koyuyorum ya.
Bayağı. Bayağı iyi koydu ya. Beklemiyordum, ne yalan söyleyeyim. Vallahi süt yaptı. Yaptı yaptı bak. Zaten mutlu o yüzden.
İşte bu kadar kolay. Badem sütümüz
Hazır. Ben bundan diyordum o marketten o şeyi almayalım diye.
hazır. Evet, işte bu yüzden. Bir bardak sana süt koyayım mı?
Buna normalde agave falan da konuyor.
Evet, bunun için normalde bu arada çok, yani gerçekten çok taze, çok fresh, böyle bir şeyin, yani zaten bakar mısınız kıvamına?
Beklediğimden bile güzel oldu, ne yalan söyleyeyim. İçine tatlandırmak için vanilya çubuğu, toz vanilya veya e, bal, agave falan damlatabilirsiniz. Ama ben bunun böyle sade sade olmasını seviyorum. Daha önceki tariflerden izlediyseniz zaten içine tatlandıracak bir sürü şey giriyor. O yüzden bunun sade olması çok güzel. Hı, sen de bir bak tadına.
Vay, gerçekten güzel.
Eğer tarifi dener de yaparsanız umarım beğenirsiniz. Umarım videoyu da izlemekten keyif almışsınızdır. Kanalımdaki hmm, hmm, yeni videolarımı takip etmek... Ha, eğer bu videoyu beğendiyseniz de... Şuna neydi onu hep unutuyorum ya.
Eğer beğendiyseniz like verin.
<laughs>
Eğer beğendiyseniz aşağıdaki butonu biliyorsunuz.
Ya filan. Neyse, eğer videoyu beğendiyseniz işte e, beğendiğinizi ne, ne, eğer ay söyleyeyim.
Aşağıdaki butonu biliyorsunuz diyeceğim.
Ama öyle denmez.
Denir denir, çok güzel denir. Ben söyleyeyim istersen gelip.
Ya eğer beğendiyseniz işte beğendim demeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bence böyle den- denmedi ama neyse dedim işte. <laughs> Görüşürüz. Şimdi